Merhaba Özel Eğitim ailesi, ben Erkut Erdağ. Yeniden Dersimiz Özel Eğitim'desiniz. Sevgili ailem, bugün Anlat Video serimizin özel bir konuğu var. Kendisi bir müzik öğretmeni, devlet okulunda çalışıyor. Kaynaştırma öğrencileri ve özel eğitim sınıflarında görev yapan çok değerli bir arkadaşım. Barış Erkılıç, hoş geldin.
Hoş buldum Erkut. Ee, müsaadeniz olursa dostum olduğun için Erkut Hocam demek istemiyorum.
Değil mi? Tabii ki.
Ee,
Nasıl arzu edersen. Ee, şimdi Barış Hoca'yla biz e, süreçte yaşadığı sıkıntılar, bir branş öğretmeni olarak e, özel eğitime bakış açısı, özel gereksinimli öğrencilere bakış açısı, onlarla e, çalışmalar yaparken, eğitim süreçlerini yürütürken yaşadığı sıkıntılar, belki keyifli anlar, e, o çocuklarla beraber e, duyguları neler, onu ben almak istiyorum. Evet.
e, biraz kendimden bahsetmem gerekiyor sanırım bu durumda.
Tabii ki. Tabii ki.
yirmi yıllık müzik öğretmeniyim.
Evet.
Ee, yirmi birinci yılda çalışıyoruz. Meslek hayatımda bugüne kadar hem özel alt sınıflarda e, görev yaptım hem de e, haliyle Milli Eğitim'in e, kaynaştırma e, prosedürü nedeniyle sınıflarımızda da özel eğitim gereksinimi olan öğrencilerimizle birlikte e, müzik dersleri yapmaktayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii süreç çok kolay değil. Oldukça zorlu işleyen tarafları var. E, mesleğin ilk yıllarından bir hatıramı anlatmak isterim, müsaaden olursa.
Tabii ki. Çok memnun oluruz.
Sınav yapmam gerekiyor. Biz de o zaman idealist öğretmen e, olarak genç, dinamik, yeni başlamışız e, ve öğrencilerimize ilk sınavımızı yapacağız. Ancak o güne kadar kaynaştırma öğrenci diye bir kavramın olduğu konusunda ne fakültede
Hı hı. Yıl ne yıl ne zaman?
iki bin bir yılının Kasım ayı idi.
iki bin bir. Evet.
Yani eğitim fakültesi mezunuyum ancak özel eğitim nedir bilmiyordum.
Hı hı.
Bir milli eğitime bağlı okulda çalışıyordum ama özel eğitim nedir bilmiyordum.
Hı hı.
Haliyle normal bir sınıfta, normal bir şekilde öğrencilerime sınav yapmam gerekiyordu. O zamanlar not defterleri vardı. Not defterini elime aldım. Hadi çocuklar, İstiklal Marşı'nı okuyacağız. İşte ya da işte çalıştığımız şarkı her neyse bunu söyleyeceğiz gibi bir soruyla başladık. Olmadı. Birinci öğrenci, ikinci öğrenci, üçüncü öğrenci derken yanılmıyorsam sınıfın mevcudu o zaman yirmi iki falandı. yirmi iki tane bir yazdığımı fark ettim en son e, not defterimde.
Hı hı.
Koşa koşa idareye gittim. Bu işte bir tuhaflık var diye düşünerek. Hocam <laughs> bu böyle, bu iş nedir? Yani neden böyle acaba? Deyince hocam o sınıfın neredeyse tamamı kaynaştırma öğrencilerinden oluşmakta dendi ve ben kaynaştırma kavramıyla ilk kez orada tanışmıştım.
Hı hı.
Yani aşağı yukarı iki aylık, üç aylık öğretmen iken.
Hı hı. Hı hı.
Tabii sonrasında çeşitli süreç içerisinde kurslar, hizmetçi eğitimler vesaireler alarak özel eğitimin Türkiye'de henüz yeni gelişmeye başladığını da bir taraftan öğrenmeye başladım.
Hı hı.
Daha sonra çalıştığım okulda farklı bir yere tayinle geçtikten sonra özel alt sınıf vardı. Burada e, özel alt sınıfta özel eğitimin gereksinimi olan öğrencilerle ilk tanışmamda o şekilde oldu.
Hı hı. Hı hı.
Tabii burada biraz daha e, zorlu bir süreç vardı. Çünkü sınıfta on civarı öğrencimiz vardı. Özel alt sınıfta ve hepsinin düzeyleri birbirinden farklı idi. Bununla ilgili bazı sorunlar yaşadım. Yine konunun uzmanı olmadığım için diyebilirim buna. Belki de bu konuda yeterli donanımla eğitilmiş olsaydık muhtemelen daha kolay yaşayacaktık ama ilk başta zorlu başladı.
Yine yirmi yıl öncesinden bahsediyoruz tabii.
E tabii ki yani aşağı yukarı yirmi yıl, yani şu an geriye bakarsak on sekiz yıl diyelim, yuvarlak hesap yirmi diyelim.
Aşağı yukarı. Evet.
Ancak daha sonrasında öğrencilerin müziğe karşı çok duyarlı olduğunu gördüm. İşte Türk halk müziğinden örnekler çalıyorsun.
Hı hı.
İşte yeri geliyor bir gitarla bir pop müzik parçası çaldığında öğrencilerin özellikle ritmik konuda, e, otizmli çocuklarımızda özellikle e, ritme karşı çok duyarlı olduğunu fark edince e, biraz böyle ritim grupları oluşturmaya, işte orf çalgıları dediğimiz e, ritim aletlerini kullanarak öğrencilerimizle bazı ritimsel çalışmalarımız oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
E, tabii müziği öğretmek gerçekten çok kolay bir şey değil. Yani özel eğitime gereksinimi olup olmamasının bir önemi kalmıyor. Gerçekten müziği bir insana anlatmak çok zordur. Ama karşı tarafın seninle aynı duyguya kapıldığı zaman, örnek veriyorum bir türküyü dinlediği zaman, o türküye duygulanıp ağladığı zaman ancak anlaşabiliyorsunuz.
Evet.
Yani frekansı orada tutturabiliyoruz.
Evet.
Ee, ben de özel eğitim gereksinimi olan öğrencilerimizin hepsiyle olmasa da bir kısmıyla bu duyguları yaşadım. Söyledik, çaldık, güldük, ağladık.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yıllardır bu, bu gibi faaliyetlerin içinde oldum ama son birkaç yıldır özel eğitimden biraz uzak kaldım diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Yani uzaktan takip ediyorum sadece.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ee, güzel bir başlangıç çizdin. Özellikle e, belli tarihleri sordum ben e, Barış Hoca'ya. Çünkü e, ilk e, mesleğin ilk yıllarında anlattığı anı ve sonrasındaki birkaç yılda yaşadıkları işte özel eğitimin Türkiye'deki e, emekleme süreçlerine e, güzel örneklerdi. Çünkü kaynaştırma eğitimi daha bin dokuz yüz doksan yedide işte yasa ve yönetmeliklerle gündemimize girmiş, Milli Eğitim Bakanlığı sistemine girmiş bir olay idi. Senin de yaşadıkların o ilk emekleme dönemindeki hadiseler normalde kaynaştırma sınıfında yirmi iki tane öğrenci, yirmi iki öğrenci olmaz. Ee, en azından şu an için bunları aşmış durumdayız. Ee, ama özellikle sürece yeni giren hem aileler hem de özel eğitim Mesleğini tercih eden, okuyan ya da yeni mezun arkadaşlar tabii bu dönemleri e, çok fazla bilmiyorlar. Onların da bilmesi adına önemliydi. Belli bir aşama kat etmiş olmak güzel ama halen e, yürümemiz gereken çok uzun yollar var. E, sistem içerisinde özel eğitimin tam olarak oturabilmesi adına. Peki e, süreci böyle yaşadın. Özellikle kaynaştırma e, sınıflarında e, seni çok zorlayan durumlar olabiliyor muydu? Yani ortalama bir ya da iki öğrenci, üç öğrencinin üstünde olamıyor. Hani yirmi iki dedin ya yıllar öncesinde, şu anda üçün üzerinde bir her sınıfta en fazla üç kaynaştırma öğrencisi olabilir. E, dolayısıyla e, burada sıkıntılar yaşıyor musunuz?
Burada yaşanan en büyük sıkıntı aslına bakarsanız öğrencilerin kaynaştırma olmasından kaynaklanmıyor daha çok.
Hı hı.
Bizim ders saatimizin az olmasıyla ilgili bir problemimiz var.
Hı
Dolayısıyla öğrencilere kaynaştırma öğrenciye biraz daha fazla vakit ayırmak gerekiyor.
hı.
Ancak kırk dakika, on dakika yoklamaya harcasan, işte on dakika çocuklar sessiz olun desen, geriye kalan yirmi dakikayı otuz kişilik bir sınıfa bölüştüremiyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada yaşadığım benim kendi adıma en büyük sıkıntım bu. İkinci olarak öğrencilerimizin kaynaştırma olmayanların kaynaştırma olanlara bakışıyla ilgili sorun yaşıyoruz.
Evet.
Yani kimi zaman bu davranış bozukluğu, işte dalga geçme, akran zorbalığı vesaire gibi yerlere gidebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bundan dolayı yaşadığımız sıkıntılar var. Haliyle sınıfta bir otorite ve disiplin karmaşası yaşadığımız durumlar oluyor.
Hı hı.
E, bu anlamda müzik dersinde benim yaşadığım sıkıntılar bunlar. E, öğrencinin kendi öz bakımıyla ilgili zaman zaman sorunlar olabiliyor.
Hı hı.
E, bunları tabii mümkün mertebe velilerle, işte okul idaresiyle işbirliği yaparak çözmeye çalışıyoruz. E, büyük oranda da aşıyoruz. Ama gerçekten çok emek ve zaman istiyor. Onu belirtmem gerekiyor.
Tabii, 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 tabii. Kesinlikle. Ee, şimdi sınıf içerisinde normal gelişim gösteren çocuklarla özel gelişimli olan çocukların uyumuyla ilgili e, derslerde ortaya çıkan sıkıntılardan bahsettin. E, hep dönüyoruz, dolaşıyoruz. E, süreç içerisinde e, normal gelişim gösteren çocuklarımızın e, belli bir olgunluğa getirmeleri, onların e, kaynaştırma öğrencileriyle e, bütünleşmesinin sağlanması işte rehberlik servisi ve diğer e, sistem bileşenlerine düşüyor ama sadece rehberlik servisiyle çözülecek bir hadise değil. Keşke o kadar basit olsa diyorum. Çünkü toplumu değiştirmek gerekiyor önce. Toplum değişecek ki çocuk değişsin, çocuk değişecek ki e, sınıf değişsin, sınıf değişecek ki e, kaynaştırma öğrencilerimiz e, gerçekten ve gerçekten o sınıfa tam ait olarak e, Hissetsin kendini. Bunu yaşatmak gerekiyor. E, yoksa hani kaynaştırma e, iyi uygulandığında harika bir şey. Uygulamalarda sıkıntılar yaşanır ise hani kaynaştırma ma oluyor. Artı ma geliyor. Dolayısıyla hani ayrıştırmaya dönebilecek noktalar geliyor. Siz burada işte branş öğretmeni olarak devreye girip bu sorumluluğu e, yüklenmek zorunda kalıyorsunuz. Burada hep eleştirdiğim bir durum var benim. Daha önce kaynaştırma ile ilgili bir video da çekmiş idim. E, hayalimdeki ideal kaynaştırmada mutlaka ve mutlaka ortaokullarda özellikle ki ilkokullar için de geçerli bu, e, bir özel eğitim, e, bir, bir özel eğitimci desteği, bir özel eğitim öğretmeninin desteği, hatta tecrübeli bir özel eğitim öğretmeninin desteği e, çok önemli. Okullarda bölgeye ya da e, okula ait, okulun işte bu öğrenci sayısıyla da alakalı duruma göre ayarlanıp belli bir normunun verilip e, bir branş öğretmeninin bir özel eğitimciye ulaşabilmesi gerekiyor ki yaşadığı bu tip sıkıntılarda ondan destek alabilsin. Siz burada biraz yalnız kovboy oluyorsunuz, farkındayım. E, yıllar içerisinde benim gözlemlerim de senin gözlemlerin de aynı. E, o konuda örtüşüyoruz. E, süreç içerisinde inşallah bu duruma da ilerleyen yıllarda geliriz diye düşünüyorum. Ama sonuçta acısıyla tatlısıyla özel çocuklarla çalışıyorsun. E, çok belki şu an aklına gelmeyen çok komik anlarda yaşıyorsun. Çok eğlenceli anlar yaşıyorsunuz ve belli bir noktaya geliyorsunuz. Ama e, özel bir soru soracağım. E, şimdi hem özel eğitim sınıfında çalıştığın için hem de kaynaştırmada zaten doğal olarak çalıştığın için kaynaştırma öğrencileriyle hangisi daha kolay? Yani hangisi daha verimli oluyor diyeyim ben. Senin bakış açından.
Benim bakış açımda özel eğitim sınıfında çalışmak daha verimli oluyor.
Sayı daha az olduğu için değil mi?
Sayı daha az, uzman ekiple birliktesin. Yani bu bu şekilde baktığımda özel eğitim tabii ki.
Ha ya sınıfında da sınıfında da gerçekten hani özel eğitim süreçlerine hakim bir eğitimci var ise, şimdi özel eğitim öğretmeni hani biliyorsunuz milli eğitim sistemi biraz karışık. Çünkü alan geçişleriyle de e, özel eğitim öğretmenliğine geçebiliyorsunuz. O anlamda e, özel eğitim süreçlerine biraz hakim bir insan var ise, bir eğitimci var ise e, belki onun da desteğiyle sınıf hakimiyeti olsun, çocuklara inme olsun daha rahat mı oluyor?
Ya şöyle söyleyeyim şimdi, bu iş bu uzmanlık işi ve ekip işi.
Hı hı.
Yani bunu tek, bence tek başına bir özel eğitim öğretmeniyle de değil, bunu okul idare, veli işbirliği, yani e, tamamen bir bütün olarak düşünmek lazım özel eğitim konusunu.
Hı hı. Tabii tabii. Tabii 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 tabii. Tabii.
Ama bizde evet yirmi yıl öncesine göre gerçekten büyük adımlar atılmış olsa da e, bacağı eksik kalan noktalar çok fazla. Tam olarak ayakları yere basmıyor sistemin henüz.
Hı hı. Hı hı.
İlerleyen süreçte daha iyi olmasını umut ediyoruz. Şimdi bireysel eğitim B E P adı altında bir mesele var.
Hı hı.
İşte özel eğitim gereksinimi olan çocuklar için özel bir program hazırlanıyor.
Hı hı. Hı hı. Bireysel eğitim programı, planı.
Bireysel eğitime göre işte planlanıyor.
Hı hı.
Fakat Bilmiyorum hani bu bütün okullarda böyle mi? Ben Türkiye genelindeki tüm okulları gözlemleme şansım yok ama hani ben yakın çevremde gördüğüm, en azından kendi okulum açısından konuştuğumda ya işte iki ile ikiyi toplasın yeter diyen bir matematik öğretmeni oluyor. Ya da işte İstiklal Marşı'nın işte ilk iki mısrasının söylesin yeter diyerek konuya da çok hakim olmadığımız için belki ben geçiştiriyormuşum gibi hissediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani gerçekten beklenen eğitim öğretim gerçekleşiyor mu yoksa gerçekleşmiyor mu? Bunun analizini yapamıyorum kendi adıma.
Evet.
Bireyselleştirilmiş sınıflarımız var. Öğretmenler birebir ders veriyor vesaire.
Hı hı.
E, rehber öğretmenlerimiz var.
Eğitim sınıfları.
Rehber öğretmenlerimiz koşuşturuyor. İşte evrakıdır vesairesidir, bu işleri takip ediyor.
Hı hı.
Çok güzel. E, prosedüre uygun gibi görünmekle beraber öğrencimize ne kattığımızı ben ölçemiyorum.
Hı hı. İşte burada hayalimdeki kaynaştırma sistemi, yani bir, bir özel eğitim öğretmeninin varlığı, mobil, serbest bir özel eğitim öğretmeninin varlığı hem bireysel eğitim planı konusunda, program konusunda, hem rehber öğretmeniyle ilişkiler konusunda sizlerin e, yani elinden tutu, tutması diyeceğim ama bir destek olması, omuz atması tabiri caizse e, olduğunda durum çok farklı. İşte burada e, biraz yalnız kaldığınızı ben de düşünüyorum.
Aynen, yani ister
Her ne kadar iyi niyetli olsa da bütün eğitimci arkadaşlar.
şöyle bir benzetme yapmak istiyorum. İster eğitim ister özel eğitim olsun, usta çırak ilişkisine benzer bir şekilde bunun yürümesi lazım. Yani bir berber çırağı düşünün.
Hı hı.
Yani usta ben bu saçı nasıl keseceğim diye yeri geldiğinde sormak ister öğrenmesi ve geliştirmesi için kendisini.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bizler kendi alanında uzmanlaşmış branş öğretmenleriz. İşte matematik öğretmeni ağırlıklı olarak matematik alıyor, müzik öğretmeni ağırlıklı olarak müzik dersleri alıyor işte vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Ama özel eğitim ayrı bir uzmanlık alanı.
Hı hı.
E, ve şimdi benim kucağımda birdenbire e, özel eğitime muhtaç bir, bir öğrenci veya onunla ilgili bir problemle karşılaştığımda ne yaparsam doğru yaparım, ne yaparsam yanlış yaparım ayıramayabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle tüm okullarda nasıl ki hani e, iş güvenliği meseleleri vardır ya, işte iş güvenliği uzmanı olacak işte ya da yangın için yangın söndürme tüpü zorunlu olacak gibi yönetmelikler buna göre düzenleniyorsa, okullarda da eğer ki bir tane kaynaştırma öğrencisi bile varsa bir tane özel eğitim öğretmeni olmalı diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Ulaşabilmeli. Ya u- ulaşabilmeli.
Yani ulaşabil, yani okuldan okula, evet hani mobili anlıyorum burada söylemek istediğin hocam e, bu zaten. Belki bir kadro açılmayabilir ama bölge olarak bir özel eğitim öğretmeni aranır telefonla.
Hı hı.
Hocam benim böyle bir öğrencim var, problemimiz bu veya işte karşılaştığımız sıkıntılarda ne yapmalıyız?
Aynen. Aynen. Aynen.
Danışma gibi, danışmanlık hizmeti gibi.
Aynen. Aynen. Ben hep şunu anlatıyorum o videoda da, kaynaştırma eğitim videosunda. Hani hasbelkader e, ortaokul olsun, ilkokul olsun. E, Çalışılan okulda işte bir e, özel eğitim sınıfı var ise oradaki öğretmene danışılır. Hani arkadaşlar gelirler, ya hocam şöyle bir problemimiz var, nasıl çözebiliriz? İyi niyetli olarak oradaki özel eğitim öğretmeni de işte destek olabilir. Her zaman bu mümkün olmayabilir. Ancak bu şey hep iyi niyet ilişkileriyle yürüyor bazı şeyler. Bunun birazcık daha sistemli, planlı olması gerekiyor ki biz özel eğitim konusunda bir tık daha e, ileriye e, atlayabilelim. E, daha bilimsel bu süreçleri yönetebilelim. E, özellikle e, özel eğitim öğretmenliği mezununun artık sayısının fazlalaşmasıyla ilerleyen süreçlerde bu imkanların olabileceğini düşünüyorum. Önceden gerçekten hani sınıfa girebilecek özel eğitim öğretmeni bulmak bile ilk zamanlarda çok zordu. Şimdi yavaş yavaş sayılar e, artıyor. İşte kadrolarda artık verilmeye başlanıyor. İlk atamalarda vesairede. Dolayısıyla ilerleyen e, boyutlarda bir tık daha ileriye gidebilme umudunu taşıyorum ben kendi adıma. Evet, keyifli bir sohbet. Çok uzun sürebilir. Ee, son olarak ne söylemek istersin?
Ben son olarak kendi branşım müzik olduğuna göre bununla ilgili konuşmayı tercih ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, sayın izleyicilere de ister özel eğitim gereksinimi olan, ister olmayan çocuklarınız için müziği her zaman baş köşede tutmanız gerektiğine inanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunu tabii bunu destekleyen e, araştırmalar var.
Hı hı.
İşte Kaliforniya'da bir araştırma yapılmış, işte, işte dünyanın çeşitli yerlerinde bilim adamları müzik nedir, ne işe yarar, insan beyninde ne gibi gelişimler sağlar türünde yapılan araştırmalar var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ayrıntı olarak bunlara girmeyelim ama özetle şu ortada.
Hı hı.
İnsan beyni müzikle gelişiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz gerek davranışsal, gerek analitik düşünme boyutuyla e, e, öğrencilerimizin, çocuklarımızın gelişimini müzik yoluyla çok kolay yapabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Müzik biraz daha diğer sanat dallarına göre hatta ön plana çıkıyor.
Kesinlikle.
Çünkü sporla bedeni geliştirebiliyoruz ama zihinsel aktiviteleri çok fazla geliştiremiyoruz.
Hı hı.
Resimle belli bir yere kadar ama müzikle adeta beynin tüm kortekslerini harekete geçirebiliyoruz. Bununla ilgili yapılan çalışmalar var. Bu nedenle de ben e, tabii dersimiz özel eğitim <laughs> olduğu için özel eğitim alanında müzik konusunu gerçekten ciddi anlamda ele almak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Başta özel eğitim olmak üzere tüm eğitim alanlarında.
Kesinlikle müziği zaten biz e, eğitimciler, özel eğitimciler farkında olarak ya da olmayarak, bazen gerçekten farkında olmayarak kullanıyoruz. Özellikle okul öncesi dönemde sıfır altı yaşta öğreteceğimiz birçok şeyi, birçok konuyu E, öğretirken ana materyalimiz bizim müzik. Yani eğitici şarkılar, işte kavram öğretiyorsak kavramlarla ilgili şarkılar, büyük küçük öğretiyorsak büyük küçükle ilgili şarkılar vesaire. Biz müzik e, zaten hep kullanıyoruz. Ama bunu e, özellikle çocuğun e, eğitim yaşantısı dışında e, hani hobi hobi denir ya, hani bunun birazcık daha içini doldurarak ve gerçekten e, çocuğun da gel- e, ilgisi olabilecek bir enstrümana, bu enstrüman belki çok abartılıyor değil mi bazen?
Pekiştirilmesi gerekiyor biraz da.
Yani enstrümana ulaşmak, ya enstrüman işte şimdi gitar falan ya da herhangi bir alet, müzik aleti. Aslında her şey enstrüman değil mi?
Hmm, tabii ki.
Melodika hani daha böyle
Yalnız burada ben bir şey dikkat çekmek istiyorum.
tabii ki.
Ticari kısmı var işin.
Evet.
Bunun altını çizmem gerekiyor.
Evet.
Eğitimci ve tüccar aynı şey değil.
Evet. Evet.
Yani ben çocuğumun işte zihin faaliyetlerini arttırayım diye piyano dersi aldırmak istiyorum diye koşup da e, sana piyano satmak için can atan birilerini de ya da işte gitar satı, satayım da ya da işte üç beş kuruş kurs ücreti alayım da tarzında, yani oraya e, değinmeden edemeyeceğim.
Evet. Evet. Aha, anladım. İlla ki.
Yani e, çünkü gerçekten bu, buna inanmış idealist diyelim yapıda insanların olmasını temenni ediyorum.
Hı hı. Hı hı. Ya her çocukta olduğu gibi uzattık, e, sonlandırıyoruz videoyu ama her çocukta olduğu gibi özel gereksinim çocuk içinde e, işte bir e, müzisyenden, müzik adamından, yani eğitimcisinden, öyle müzik öğretmeninden hani bu çocuğun gerçekten yeteneği var mı yok mu, ya da çocuğun ilgisi var, yeteneği gerçekten var mı, müzik kulağı ne düzeyde, hangi enstrüman uygun, hani bu tip bir e, danışmanlık, bu tip bir e, yaklaşım sanıyorum daha doğru olacak gibi geliyor bana.
Yani dinlemekle başlar bu iş.
Değil mi?
Eğer dinleme kültürü oluşursa çalma zevki de oluşmaya başlayacaktır bir süre sonra zaten.
Hı hı. Hı hı.
Ben yani çok lafı uzatmak istemiyorum ama son olarak şöyle bir önerim daha olacak tüm ailelere.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evinizin bir köşesinde çok yüksek sesli olmayan hafif enstrümantal bir müzik sürekli çalsın. Televizyonu kapatın. Kahvaltıda, tıpkı bir restoranda yemek yer gibi.
Hı hı.
Çok yüksek sesli olmasına gerek yok. Sadece çocukların kulağında o tını olsun.
Hı hı.
Sonrasında zaten dört beş yıl sonra onun sonuçlarını almaya başlarsınız diye tahmin ediyorum.
Değil mi? Evet. Evet, güzel bir tavsiyeydi bence de. Çok teşekkür ediyorum ee, kanalıma konuk olduğun için sevgili Barış.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Ee, çok sağ olasın. Ee, değişik bir yaklaşımla e, yani e, özel eğitimin içerisinde bakın ne kadar kalabalık bir aileyiz aslında biz. Eğitim süreçlerinde de çok farklı enstrümanlar var. Çok farklı e, Branş e, alanları var. Dolayısıyla e, yeri gelecek bir matematik öğretmeni, yeri gelecek işte müzik öğretmeni bugün konuğumuzdu. O kadar çok geniş ki sadece özel eğitim, özel eğitim öğretmeninden e, ibaret değil. O anlamda değişik bir sohbet yaptık. E, sizlerin de hoşunuz, hoşuna gittiğini umuyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.